Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, şehrin yeni meydanı olacak olan Millet Bahçesi'nde incelemeler yaptı. Toplamda 136.200 metrekare inşaat alanına sahip olan Millet Bahçesi'nin büyük bir bölümü yeşil alandan oluşacak. Gaziantep'in kültürü, üretkenliği ve tasarım altyapısını yansıtacak olan yeni Millet Bahçesi'nde cami, kent gastronomisini yansıtan mekanlar ile kafelerin de içinde olduğu bedestenler bulunacak. 140-150 metrelik gölgelik alanlarla vatandaşların daha sağlıklı ve verimli vakit geçirebilmesi sağlanırken araçların park edilebileceği otoparkta bahçede yer alacak. Fatma Şahin, inceleme sonrasında yaptığı konuşmada şunları dile getirdi.
Şimdi Millet Bahçesi'ni yaparken çok güzel bir kent estetiği ve bize dair olan bu altyapı, özellikle bu bedesten kültürüyle keymik taşı dediğimiz özel taştan yüksek binalardan büyük bir estetik altyapısıyla insanların gelip dinleneceği, alışveriş yapacağı, ailece muhabbet edeceği mekanları da planladık. O bedesten kültürüne uygun. Şimdi tamamlanmak üzere bu şehre dair, bu şehrin insanına dair çıkartmış olduğu el emeği, göz nuru, sedefinden bakırına, iyi tasarlanmış, iyi tasarımına, halısından ayakkabısına alışveriş yaptı. Oturup çoluk çocukla gastronominin işte ayaklı kelle paçasından mumbarına, gelip burada yiyeceği, Antep lahmacununun farkını göreceği, Antep dolmasının farkını göreceği burada bir markalar sokağı yapacağız. Ve hep birlikte üzerinden bir menengiç kahvesi içip Antep katmeri yiyeceği bir meydan oluşacak. Önünde de büyük bir yeşil alan var. Bunların hepsi bittiğinde bu meydan şehre çok yakışacak. Çünkü tarih şehri, kültür şehri Gaziantep'in en önemli ihtiyacı olan güçlü bir meydandı. Yeni bir meydan var. Bu yeni meydan bizim Türkiye yüzyılında yeni nesil belediyeciliğinin en büyük simgesi olacak.
He, otoparkı var.